Elinize bu kadar bol peynir geçmişse nasıl saklayabiliriz diye düşünmenize gerek yok. Folyoya sıkıca sarıp saklayabilirsiniz. Ne kadar kalır oğlum böyle?
Streç filmle.
Hı.
beş ay altı ay rahat bir şekilde saklayabilirsiniz. Buzluğa atmayın sakın. Buzluğa atarsanız sorun.
O zaman kesik kesik oluyor değil mi? Peynir bozuluyor.
Bozulur. Tadı kaçar, bozulur.
Aynen. Ta üç ay önce getirmiştin ya hani. Daha hala öbür dolapta duruyor vallahi, ama böyle de çok streç <laughs> gidiyor be ya.
Ben biraz fazla sarıyorum.
Aynen.
Ne olur ne olmaz diye.
İki kere dolandır yeter, çok fazla abartma istersen.
<clears throat> Biz fabrikada bol bol sarıyoruz ya, ondan alışkanlık olmuş.
Aynen.
Tanesi yarım kilo var neredeyse.
Bir kilodur oğlum, o yarım kilo değil.
Ha, bir kilo.
Yok mudur? Bence bir kilo vardır. Bak tartı olsaydı da tartsaydık. Bayağı ağır çünkü. Bak o elinde o yoktur belki de, şu elindeki sardığın vardır.
Bir kilo olabilir ama dediğim gibi.
Tam yağlı beyaz peynir çok güzel.
Tabii ki de marka vermiyoruz.
Aynen. Şeyle kessene onu, onu niye çıkarttın?
Rahatsız etti. Manuel takılmayı seviyoruz.
Of of of. Niye öyle parçalandı o?
Yapacak bir şey yok. Biraz gergin sararız. Tut. Hı. Bırak.
Kesinlikle hava almayacak.
Aynen. Hava alırsa tat kaybolabilir. Bozulması, bozulma süresi daha kısa olur. Daha çabuk bozulur.
Hava almamasına dikkat etmemiz lazım.
Normalde bir, bir kalıp olduğu zaman gerek yok sarmaya da. Şimdi biz bunu iki ayda anca tüketiriz.
Tamam. Bu dursun değil mi?
Yok yok, ben ayırdım bir tanesini içeriye.
Ha.
Onu da.
Bu zaten sana bir tanesi bir ay gider.
Aynen.
Ya da üç hafta, iki hafta.
Ya biz bir de taze peynir ben evde kendim de yapıyorum ya.
Hmm.
Hmm. beş kilo sütten yapıyorum. Selep, sepet peyniri.
Şu anda bizim yerimiz olmak isteyen vardır illa. O kadar çok peyniri görünce keşke olsa da yesek diye.
Yok be, insanlar alıyor, herkesin var.
Ama o, bu peynir.
Tabii bu kadar.
Bu peynir başka peynir.
Aynen, çok güzel tadı var. Bir de eriyor bu.
Bu,
Tost, tostun içine bile koyuyorsun, eriyor.
bu tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir. Olgunlaştırılmış yani. Beklemiş. Zaman geçmiş yani.
O satılanlar şey mi oluyor? Bim'dekiler falan mesela alıyoruz. Öyle şey yapmıyor.
Taze biraz onlar. Bir de yarım yağlı zaten onlar.
Hem hem taze hem de bir de böyle işte.
Evet. Burada yaklaşık üç dört kiloya yakın. dört kilo değil, üç, üç kilo peynirimiz var. Bir kalıp da içeride var. üç buçuk kilo yakın peynir.
Üç buçuk kilo peynir.
dört kişilik bir aileye beş ay yeter bu.
Aynen, yeter. Her şeyde de kullanılabilir.
Şu, şunu
Makarnalarda, kahvaltılarda, tostlarda.
markette şu kadar satıyorlar değil mi? Hatta daha az sanki. Bu kadar falan.
Ya o boyutuna göre satıyor.
Şu kadar hemen hemen. Bu kırk altmış liraya falan satıyorlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Aynen.
Yani siz de evinizde rahatlıkla streçe sarıp uzun süre muhafaza edebilirsiniz dolaplarınızda. Kesinlikle buzluğa atmıyorsunuz. Sadece e, bu e, buzlukların altındaki yerlerde, daha soğuk olan bölmelerde saklayabilirsiniz. Ama kesinlikle buzluğa atmıyorsunuz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Anneme de destek verirseniz çok sevinirim. E, kendisi yenidir. Umarım gelişir. Biz de mutlu oluruz. Her zaman arkasındayız. Seni seviyorum anne.
Ben de seni seviyorum kuzum benim. Teşekkür ederim. Kesene bereket senin de.
Amin.
İşin gücün rastgele. Öptüm.
Bay bay.
<laughs>